Başına gelen en güzel şey neydi?
İki sene önce depremden sonra gönüllü olarak Hatay'a gittim. Biz İstanbul'a dönecektik. Havalimanına geldik. Hiç para kalmadı, tamam. Biz zaten serbest uçağa geç kaldık. Bize diyorlar bir uçak var ama bilet ücretli olacak. Bizde de hiçbir şey kalmadı. Ne para kalmadı, ne ayakkabı kalmadı. Her şeyi verdik. Biz de oturuyoruz, diyoruz biz nasıl gideceğiz? Orada insanları zaten birisi çocuk kaybetti, birisi evi kaybetti. Onlar hepsi para toparlamaya başladılar bizim için. Ben de o anda ağlamaya başladım. Biz diyoruz yok almıyoruz falan filan. Sizde de bir şey yok, bir, bir şey kalmadı. Kadınlar yanına, yanımıza geliyor, yemek veriyorlar, para veriyorlar, sarılıyorlar, teşekkürler diyorlar. Aslında biz iyilik yapmak için oraya geldik. Ama onlar bize para toparladılar. Çok ilginç bir şey. Çünkü insanın başına kötü olay geldiğinde insan daha gönüllü oluyor, daha merhametli. O olay beni çok şaşırttı gerçekten.